Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Zorluklar bitmiyor Hüseyin hocam, sıkıntılar bitmiyor Hüseyin hocam diyen kardeşlerim. Zorlukları bu söyleyeceğim zikirle, bu duayla çöz. Şimdi size hayatın manevi şifrelerini vereceğim. Hazır mısınız? Sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorumlara da birer tane amin yazmayı unutmayın. Bazı kardeşlerim yorumlara duaya ihtiyacım var yazıyor. Bu çok hoşuma gitti. Evet, dua isteyenler yazın. Yorumlara duaya ihtiyacım var diye yazın. Bu yorumu gören bütün kardeşlerim birbirimize dua ediyoruz. Bir anda yüzlerce, binlerce insan sana dua ediyor. Videoyu 1000 kişi görüyor, 2000 kişi görüyor. Bazen bir sohbet paylaşıyoruz, 10.000 kişi izliyor. Bir tane sohbet var, 500.000 kişi izlemiş. Anladın mı? 500.000 kişinin 1000 tanesi yorumlara göz atsa sana 1000 kişi dua eder ya. Hiç haberin yok yani. Ne kadar güzel bir şey. Elhamdülillah. Çok önemli, çok büyük bir nimet değerli kardeşlerim. Sağlık istiyorsan, sıhhat istiyorsan, hocam Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem, bak dikkat edin lütfen. Sağlığım, sıhhatim daim olsun istiyorsanız pazartesi, perşembeleri olur, mübarek günler olur. Ara ara oruç tutun. Bak ben diyet yaptığım sürede 128 kilodan 101 kiloya indim. Ondan sonra oruçtan çok fayda gördüm. Nafile oruç. Hem sevap kazanıyorsun hem de bir yerde perhiz yapmanı da kolaylaştırıyor. Elhamdülillah. Yüzüm nurlu olsun istiyorsan Allah rızası için gece uyan, 2 rekat olsun teheccüd namazı kıl. Hocam ben dünyamın, ahiretimin, kabir hayatımın rahat olmasını isterim diyorsan Kur'an günde bir sayfa olsun oku. Okumayı bilmiyorsan aç dinle hafızlardan, Kabe imamlarından. 3 dakikanı alır. Anladın? Mutluluk istersen 5 vakit farz namazını vaktinde kıl. Kurtuluş istiyorsan her gün 2 dakika kadar, sayma şansın varsa 100 tane, sayma şansın yoksa 2 dakika estağfirullah, estağfirullah diye tesbih çek. Üzüntüden kurtulmak istiyorsan duaya yapış. Bak her gün dua paylaşıyorum kanalda. Her gün. Onun için diyorum kanala abone olun, bildirimleri açın. Yeni sohbet attığımda haberiniz olsun. Zorluklarının yok olmasını istiyorsan şu zikri unutma. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bak La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu zikri bırakma. Bereket mi istiyorsun? Ömrüm bereketlensin, hayatım bereketlensin, hanem bereketlensin. Bak, Resulullah Aleyhisselam'a salavat okumayı çoğalt. Değerli kardeşler, salavat. Kim diyor salavat okumaya devam ederse, Allah Resulüne salatü selam getirmeyi çoğaltırsa Allah da onun rızkını bereketlendirir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Çok söyleyin hocam be. Hele bak, Rebiülevvel ayındayız. Peygamberimizin kutlu doğum ayı. Gördün mü? Bu ayda Allah Resulü Aleyhisselam dünyaya gelmiş. Normal zamanda her gün 10 salavat okuyorsan bu ayda 15 yap onu. 20 yap, 30 yap, 40 yap. Her gün 100 tane okuyorsan Rebiülevvel ayında 110 yap, 120 yap. Bir tık fark ettir yani onu. Anladın mı? Artı bir esma söylüyorum. Dikkat et. Dikkat et. Ya Mucibu ya Latif ya Bari'u ya Fettah ya Hamidu ya Muhyi ya Kayyumu ya Vasi' ya Mu'inu ya Mucib. Amin. Bu kadar. Bu esmayı 3 defa okuyacaksın. Bir daha söyleyeyim. Ya Mucibu ya Latif ya Bari'u ya Fettah ya Hamidu ya Muhyi ya Kayyumu ya Vasi' ya Mu'inu ya Mucib. Bak bu esmalar çok sırlı esmalar. Esrarı, fazileti çok büyük be hocam. Çok büyük. Büyük faydalar görürsün yani, anladın mı? İnşallah darlık, zorluk biter gider. Hocam benim de zorluklarım, sıkıntılarım, imtihanlarım. Bazen imtihanlarım boyumu aştı zannediyorum. Boyumu aştı. Ne yapacağım, ne edeceğim bilemiyorum diyen kardeşlerim. Cenab-ı Allah bir kere hiç kimseye gücünün yetmeyeceğini yüklemez. Buna iman edeceksin. La yükellifullah nefsen illa vus'aha. Gücünün yetmediğini yüklemez. Sonra senin bir savunman, bir gayretin olacak. Cenab-ı Allah o gayreti sende görecek. Mesela ben hocam boynumda bir dua kolyesi taşıyorum. Bak size de göstereyim. Yakından şöyle göstereyim hatta. Bak bu kırmızı akik taşı. Gördün mü? Hem iç yüzünde hem ön yüzünde bunun dua yazıyor. Cenab-ı Allah'ın İdris peygamberimize öğrettiği 40 tane dua var. Aha burada bak. 3. dua şurası, 15. dua şurası. Bunları ben akik taşına yazdırdım. Akik üzerinde bulunan kişinin negatif enerjiler ondan uzaklaşır. Hatta bir yerde okudum, diyor ki bir kişinin üzerinde akik taşı varsa o kişi de suda boğulmaz. Cenab-ı Allah onu esirger. <laughs> Ya çok güzel. Hocam akik taşının faydaları diye müsait bir zaman Google'a bir yaz gör ya. Abi bir gör. Sohbeti dinledikten sonra bakalım.
Üzerinde yazan dualar ne duası hocam? İdris Peygamberimizin 40 duasının 2 tanesi. Bir tanesi, bunlar hep ismi azam kuvvetinde diyor Allah dostları. Kim diyor bu esmalarla meşgul olursa Cenab-ı Allah dünya ahiret bütün sıkıntılardan onları kurtarır. Allah Teala onları muhafaza eder diye ifade ediliyor. Değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım, bir tanesi bakın maddi sıkıntılar, borç, dert gibi problemler biter. Borcun biter. Maddi sıkıntılar biter. Cenab-ı Allah rezzak, Cenab-ı Allah gani. Esmalar onun, sırlar onun, güç kudret onun, nimet onun, hazineler onun, değil mi? Şimdi sevgili dostlar, bakın hem diyor Cenab-ı Allah ona bereket verir, borcundan, derdinden kurtarır. Hem de Allah-u Teala ona zenginlik kapılarını açar. Diğer bir duada korunma duası. Bak kendisi için, eşi için, evlatları için böyle tedirgin olan kardeşlerimiz var. Çevreden korkuyor, arkadaşlardan korkuyor, kötü alışkanlığa düştü, kötü arkadaş. Geçen biri radyoya bağlandı canlı yayına. Oğlu için dua istedi. Bizim hacı annelerden bir tanesi. Namazlı, abdestli hacı anne. Oğlu arkadaş kurbanı oldu. Cezaevine düşmüş çocuk. Çocuğu da tanıyorum. Pırıl pırıl bir çocuk hapse düşmüş. Hapse atmışlar. Niye? Diyor ki hocam hiçbir şey yapmadı. Allah şahit, oğlumu biliyorum, hiçbir şey yapmadı ama arkadaş kurbanı oldu. Anladın? Biz kötü huydan, kötü ortamdan, kötü insanlardan, şeytanlardan, şeytanlaşmış insanlardan, nazardan, sihirden, büyüden, hasetten, fesattan korunmak için hocam bu bakın dua, korunma duasını kolyeye yazdırdım size işte. Bir WhatsApp'tan yazın bana detaylı bilgi için. Aklına takılan bir şey varsa sorun bana, WhatsApp'tan yazın. Şundan birer tane yollayayım size. Erkek, kadın herkes takabilir. Kızlarımız, oğullarımız hep takabilirler. Yanında hocam 208 sayfalık ömrün boyunca sana lazım olacak dualar. Yani YouTube'da vesaire radyoda anlattığım dualar oluyor benim. Hep duaları söylüyorum sık sık. Hocam bu duayı nereden bulacağız diye soruyorlar. En çok sorulan duaları kitapta sizin için bir araya getirdim. Bedava yolluyorum. Kolyenin yanında hediye ediyorum. Evinize, iş yerinize asarsınız diye, asın diye 3 tane dua afişi yaptırdım. Bir tanesi bu kolyenin üzerinde de yazan dualar. 40 taneydi bunlar. Hocam bunların afişini yaptırdım. Bunları astığın yere bereket yağacak, göreceksin. Efendimizin Hilye-i Şerifi Hazreti Ali Efendimiz'e yazdırmış bunu. Bu dualarla birlikte bunu ele aldığımızda bulunduğu yerde kavga gürültü olmaz. Hele hele şu Hizbul Masun ikisi bir olursa var ya bu evde.
O eve nazar, sihir, büyü yaklaşamaz. Kötü insan oraya gelemez. Gelse de nazar, sihir, haset, fesat size bulaştıramaz yani. Cenab-ı Allah korur. Kavgalar, gürültüler biter. Onun için bunları da hazırladım. Hatta şu Hizbul Masum var ya, bu İmam Gazali Hazretleri'nin bir duasıdır. Bak bunun aynısından cep duası yaptım size. Şu duayı şöyle küçük bir kağıda hazırlattırdım. Bunu da cevşen gibi güzelce ambalajlayıp size 3 tane yollayacağım. Çantada, cepte taşırsınız, tamam mı? Allah'ım esirgesin. Allah muhafaza etsin. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Dualarınızda beni de unutmayın. Selam ve dua ile.